Vallahi ne yalan söyleyeyim. Kurda kuşa yem olacağım sandım bir ara.
Kötü mü oldu oğlum? Bak gidişimiz buruk olmuştu. Dönüşümüz muhteşem olsun diye. Sana şöyle bir makara yapalım dedik.
Nasıl? Birebir aynısı değil mi? Tırstın mı canım?
Tebrik ederim kardeşim. Tebrik ederim. Telefonunu sürekli açık tut. Kapatma, değil mi? Akademiden her an arayabilirler. En iyi şaklaban Oscar'ını vermek için.
<laughs> Neyse oğlum, onu bunu boş ver de. Sen kaç gündür burada saklanıyorsun?
Valla sizden ayrıldıktan sonra direktman buraya geldik Gürcan'la. Burası Almanya'daki teyzemlerin evi. Onlar da gelmiyorlar kaç zamandır. Kimse bilmez yani burayı. Sonra Gürcan sincaplık etti, tırstı. Arabayı da aldı kaçtı bir gece ben uyurken.
Oh.
Evet, ben de baktım erzağım suyum tam. Gelen giden de yok bu mevsimde. Ali abiden haber gelene kadar buradan hiç çıkmayayım dedim.
Ha. Ali abiden hiç haber alamadın yani.
Sizi aradı mı?
Yok. Bizi de aramadı.
Abi merak etmeyin ya. Ali abi eninde sonunda kendini de bizi de aklayacaktır. Gerçekten.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkesten altında pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet.
Gelmiyor musun?
Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Sen nereye kaçıyordun bu gece?
Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.
Çeşmeye. Sen?
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.
Ne oldu? Diski alabildiniz mi?
Maalesef alamadık şefim. Adamlarımız kasayı açmadan Adanalı eve girmiş.
Kahretsin.
Yakalanan adamlarımız için hırsızlık sabıka kaydı çıkarttık. Adanalı hiçbir şekilde hard diskin peşinde olduğumuzu anlayamayacak.
İyi de hard diski hala Adanalı'da. Açıp içindeki bilgileri okumadan diski Adanalı'dan almak zorundayız.
Beyler, yalnız biz bu evde bu şekilde hiçbir yere çıkmadan haftalarca oturursak sıkıntıdan kafayı yeriz.
Gel oğlum sen de ok at. Acayip eğlenceli bir şey bu var ya.
Ya sen daha yeni başladın abicim o okları atmaya. Birkaç gün sonra sıkıntıdan o okları birbirimize atmaya başlayacağız.
Beyler. Şimdi eğlence zamanı değil. Olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Yurt dışına kaçıp kendimizi kurtarana kadar böyle sakin sakin takılmamız lazım.
Bence direktman Ibiza'ya kaçalım. Ne bileyim böyle sabahlara kadar parti falan.
Ya keşke şu düzensiz manita kariyerimize hiç ara vermeseydik.
Tabii canım ya.
Şimdi en azından manitalardan birkaçını buraya çağırırdık değil mi?
Ah ulan ah be.
Sen ne diyorsun abicim? O zaman ben hiç çıkmazdım bu evden. Ecelimle ölünce direkt gömerdiniz beni arka bahçeye. Boncuk, bunu sen yapmadın değil mi?
Yo vallahi ben yapmadım.
Ulan tilki, hani kimse çalmıyordu bu evin kapısını?
Siz gelinceye kadar kimse çalmamıştı abicim. Ulan yoksa sizi takip etmiş olmasınlar buraya kadar.
Affedersiniz, içeride kimse var mı? Bize yardım edebilir misiniz?
Bu onun sesi.
Kimin sesi lan?
Kimin sesi olduğunu bilmiyorum ama bir kız sesi olmasına acayip sevindim. Ondan öyle söyledim.
Senin...
<laughs>
Şşş.
Beyler, kapının önünde çok güzel iki kız var.
Oh.
Ne olur biriniz bana bir tokat atsın.
Ah.
Ulan lafın gelişi söyledim lan ben onu.
Ha öyle mi? Çok pardon kardeşim valla.
Tamam oğlum, saçmalamayın artık ya, tamam.
Lütfen bize yardım edin. Çok zor durumdayız.
Silahını sakla sakla.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Abi.
Şimdilik kapıyı açtığınız için.
Oh, <laughs> ne olacak canım? Elimize mi yapıştı? <laughs>
<laughs> Yani.
Biz yolda kaldık da.
Allah Allah.
Araba birden stop etti.
Ha.
Her şeyi denedik ama çalışmıyor.
Ha. Bak sen.
Sizler de yolda kalmış bu üç bayana yardım edersiniz herhalde.
Oha.
Tabii canım, laf yani. Laf.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üç bayan derken?
<laughs>
Aha. <laughs>
Keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişiz.
Yok yok, ben yine de bunu isterdim herhalde. Demek araba bozuldu ha? Boncuk. Bir daha bas bakayım.
Ha.
Aa, Boncuk mu senin adın?
Evet.
Ne güzel bir ismin varmış. Anlamı ne?
Oğlum! Ne duruyorsun, bassana.
Hadi Boncuk.
Basıyorum da çalışmıyor ki.
Çok üzgünüz ya. Arabanız çok bozulmuş.
Ya ciddi mi söylüyorsunuz?
Bayağı bir servise girmesi lazım.
Buraya en yakın tamirci de nereden baksan 2 saat mesafede.
Ki bizde telefonu yok zaten. Yani arayalım da size bir çekici göndersinler falan mümkün değil.
Gerçi siz varken çekiciye ne gerek var? Siz yeterince çekicisiniz zaten.
Peki ne yapacağız şimdi?
Sabaha kadar arabanın içinde uyuyacağız mecburen. Sabah olunca bir çaresini buluruz artık.
Aa, ne demek? O kadar da değil herhalde canım. Arabada yatmanıza izin veremeyiz.
Centilmenlik ölmedi ya.
Hiç.
Sonra etrafta kurt çakal kaynıyor değil mi?
Evet, bakın orada 2 tane var mesela. Hadi gelin en iyisi sizi bizim evde misafir edelim bu gece.
Yük olmayalım size de.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şşt, sakın. Sakın. Ne yükü? Başımızın üstünde yeriniz var. Buyurun. Lütfen. Rica ediyorum.
Yaşadık oğlum. Abi işte budur ya.
Bu arada size iyi bir haberim var şefim. Maraz Ali'nin adamlarının saklandıkları yeri tespit ettik.
Hemen bir ekip çıkartın. Üçünü de yakalayıp esir alsınlar.
Çoktan çıkarttık şefim. Şu anda yanlarındalar.
Şerefinize. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Maraz Ali'nin adamları bize Maraz Ali'yi getirecekler. Maraz Ali de onların hayatlarına karşılık bizimle işbirliği yapmak zorunda kalacak.